İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Karadeniz gezisi kapsamında çeşitli programlara katılmak üzere Ordu'ya gitti. Sırasıyla Aybastı, Kabataş ve Korgan ilçelerinde vatandaşlarla bir araya gelen Akşener, esnafı da ziyaret ederek sorunları ve talepleri dinledi. Ancak bu sırada vatandaşlar arasında arbede yaşandı. Akşener kendisini eleştiren vatandaşa şöyle yanıt verdi: "Arkadaşlar, herkes fikrini söyleyecek. Altılı masadan bir şey çıkmayacağını söylüyor. Saygı duyuyorum. 5 maaşlı danışmanların maaşlarını helal ediyor. Ne yapalım? Benim çocuğum işsiz. Basın danışmanları yüksek maaşlar alıyor. Niye kızıyorsunuz?"
Yapmayın. Ya arkadaşlar herkes fikrini söyleyecek. Tamam kardeşim, sen de öyle düşünüyorsun. Saygı duyuyorum sana. Sana saygı duyuyorum. Ya arkadaşlar yapmayın. Arkadaşlar yapmayın. Herkes fikrini söyleyecek. Arkadaşımız da altılı masadan bir şey çıkmayacağını söylüyor. Ben de saygı duyuyorum. Allah Allah. 5 maaşlı danışmanların maaşlarını helal ediyor arkadaşımız. Ne yapalım yani? Zorla biz şimdi şey mi diyeceğiz? Diyor ki benim çocuğum işsiz ama helal olsun danışmanlar 11 maaş alıyor diyor. Ne yapalım şimdi? Saygı duyacağız. Allah Allah. Niye kızıyorsunuz?
Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.